11 Ocak Salı, Bir Gün Gazetesi. Doğan Tılıç. Gazetecilik ve domuzla güreşmek. Dün sabah ilk anam aradı. Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutlarım diye. Ardından birader, sonra da okul arkadaşım Semiha. İlk üç böyle. Gün sonuna kadar da arayan arayana. Kutlu olsun. Türkiye Gazeteciler Sendikası, sendikasız çalışma oranının %90 olduğunu ifade ederek, hiç çalışmayanlar da var tabii, sektörümüzde 10 Ocak bir mücadele günü sayılmalıdır dedi. 10 Ocak Mücadele Eden Gazeteciler Günü. Yakışır. Yakışır çünkü içinde yaşadığımız koşullarda gazetecilik için mücadele etmeyene gazeteci demek epey zor. Zaten 10 Ocak bir mücadelenin de adıdır. 9 gazete patronu 4 Ocak 1961'de kabul edilen 212 sayılı yasayla basın çalışanlarına tanınan haklara karşı 3 günlük boykota gidince gazeteciler de hep birlikte Basın adlı bir gazete çıkararak patronlara karşı durmuşlardır. Öyle bir gün ki dün kutladığımız Türkiye Gazeteciler Cemiyeti 10 Ocak mesajında demokrasinin yeşerdiği, basın ve düşünce ifade özgürlüğünün var olduğu, haberin serbest dolaştığı günlerde buluşabilmek umuduyla çalışan, çalışabilen ve işsiz meslektaşlarımızın 10 Ocak gününü kutluyoruz demişti. Kutlama gazetecilik adına bir yoklar resmi geçidi gibi. Demokrasi yok, basın ve düşünceyi ifade özgürlüğü yok, haber serbest dolaşamıyor, gazeteciler çalışamıyor ve işsiz. O yüzden Türkiye Gazeteciler Sendikası neyi kutlayalım? Basın ve ifade özgürlüğünün kısıtlandığı, gazetecilerin hemen her gün adliye koridorlarında haberlerini savunmak zorunda bırakıldığı bir ortamda kutlanacak bir şey görmüyoruz demişti. Çağdaş Gazeteciler Derneği de 10 Ocak vesilesiyle memleket gazeteciliğinin içinde bulunduğu durumu 2021'de yaşananlar üzerinden anlattığı bir video yayınladı. Videoda 8 gazeteci ÇGD'nin 2021 medya izleme raporunu özetleyen cümlelerle basın özgürlüğü endeksinde dünyanın 180 ülkesi arasında nasıl 153. olduğumuzu somutluyorlar. Saldırıya uğrayan, darp edilen, tehdit edilen, haklarında dava açılan, gözaltına alınan, hapis cezası alan ve hapiste tutulan gazetecilerle para cezalarıyla soluksuz bırakılan muhalif medya kuruluşları bir yanda, yönetimi iktidar içi kliklerce paylaşılmış TRT, tarafsızlığını yitirmiş RTÜK ve hazırlanmış cevaplara soru soruyormuş gibi çanak tutan gazeteciler öte yanda. Yukarıda andığım, üyesi olduğum ve yöneticiliğini de yapmaktan onur duyduğum meslek örgütleri mücadele ediyorlar. Sokağa da çıkarak gerektiğinde, raporlar hazırlayıp açıklamalar yaparak. Ne yazık ki çabaları muhalif medya kuruluşlarında bile yeterince yer bulmuyor. Mum dibine ışık vermiyor. Oysa kutlanabilir 10 Ocaklarımızın olması mücadeleden ve örgütlülükten geçiyor.
Mücadelenin görünür olması ise bu meslek örgütlerinin çabalarına bağımsız ve muhalif yayın kuruluşlarının hak ettiği yeri vermesine bağlı. Ne yazık ki bizde örgütlenme bir tür gençlik hastalığı muamelesi görüyor. Meslek örgütlerimizin en diri, en direngen, en mücadeleci olanlarına mesleğe adım attığı yıllarda üye olanlar, yaş alıp mesleki olarak yükseldiklerinde üye oldukları örgütlerden uzaklaşıyorlar. Tam da en fazla katkıyı verecekleri zamanlarda biz olmaktan vazgeçip bene dönüyorlar. Kim bilir, belki de kirlenmemek için. Bir yabancı filmde şöyle bir replik duymuştum. Domuzla güreşme, ikiniz de kirlenirsiniz, o zevk alır. Pek çok tanımı olan gazeteciliği o günden beri biraz da domuzla güreşmek gibi görürüm. Güreşmeyip sevişen ve bundan zevk alıp nemalananlar da var. Gazeteci sayarsınız. Ama ben domuzla güreşip asla kirlenmeyen meslektaşlarımın 10 Ocak Mücadele Günü'nü kutluyorum.